Hanımlar ve beyler, hepinize merhaba. Keşif Ekranı'na hoş geldiniz. Biz Terapi Takımı. Ben Sinan.
Ben de Cansu.
Sevgililik dönemi daha iyiydi değil mi? Aynı eve girdiğinizde daha çok vakit geçirmenize rağmen daha uzak kaldınız. Çok vakit geçirmek, kaliteli vakit geçirmek miydi? Bugün bunu işleyeceğiz.
İlişkilerde derin bağ kuramama problemi. Yani günümüzde zaten e, arkadaş çevresinde ya da işte gördüğümüz, görüştüğümüz insanlarda da en çok bunu duyuyoruz, değil mi? Biz artık o derin bağ sohbet içerisine giremiyoruz. Bir yerden sonra aslında sohbet akmıyor. Bir tıkanıklık oluşuyor. Ya da işte örnek veriyorum, eşim, sevgilim karşımdayken bir yere kadar duygusunu açıyor ama sanki sonrasında duvarları var. Tam olarak kendisi gibi değil, kendini olduğu gibi ifade etmiyor şeklinde. Çok fazla şikayet duyuyorum ben yani kadınlar ortamında. Erkekler ortamında ne oluyor? Neler var sence bu konuda?
Biz erkek olarak genelde duygularımızı saklamaktan yanayız. Biraz daha sessizleşiyoruz. Bence sorunu olan kadın daha çok konuşurken sorunu olan erkek daha da sessizleşiyor.
Bunun nedeni ne olabilir peki? Yani çok e, benim zihnime de çok saçma demeyeceğim ama çok zor geliyor. Çünkü düşünsene, onca şey var ifade etmek istediğin ama e, ısrarla iç dünyanda tutma çabası içerisine giriyorsun. Bu sizin zorladığınız bir şey mi? Yani gizlemek zorundayım, e, duygularımı ifade edersem güçsüz görünürüm gibi bir yerden bir şey mi? Yoksa E, ifade etmeyi gereksiz mi buluyor zihniniz? Ne gerek var ki şimdi ağlasam da sonuç değişmeyecek gibi bir yerden mi bakıyorsunuz acaba?
Ee, buna ben cevap vermeyeyim. Reji buraya koyabiliyorsak. Erkekler ağlamaz, sil gözyaşını.
Ağlamaz. <laughs> Doğru.
Bize toplum baskısıyla e, çok dayattılar bence. Yıllardır. E, işte erkek adam askere gider, ağlamaz, işte düşmez. E, bence bunun sebebi bu. Yani sanki şöyle düşünüyorum. Ben sorunumu sana anlatsam evde sanki evin direği olmayacakmışım. Çünkü evin direği yıkılmaz, sarsılmaz, deprem olsa evi ayakta tutar ya. Sanki derdimizi anlattığımızda, ağladığımızda sanki o direk yamulacakmış, yıkılacakmış gibi hissediyoruz.
Yani bu da aslında sizin e, bir yerde duygusal bağ kurmanızı engelliyor.
Ya bana seans mı yapıyorsun?
Çünkü neden? Derinleşemiyorsunuz. Yok aslında niyetim e, konuyu derinleştirmek. Zaten konu başlığımız bu duygusal derinliği yakalamaksa eğer, erkeklerin varsa böyle bir problemi en azından bu bölümü izlediğinde bir direğin de ara ara sarsılabileceğini, yıkılabileceğini, sonra gerekirse yeniden inşa edilebileceğini öğrenmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Böyle konuşuyorsan muhtemelen probleme bakış açınız farklıdır. Yani problemi olan herkes güçsüz müdür öyleyse? Önemli olan problemi olan olmak değil, çözüm bulamamak ya da çözüm bulmaya çalışmamak.
Hayır. Ben ben erkek ben erkeklerin şöyle olduğunu düşünüyorum. Yani şöyle düşündüğünü düşünüyorum. E, e, bizim e, şöyle düşündüğümüzü düşünüyorum. E, sanki bunu siz bilseniz ya da çocuğum görse, ya bilmene gerek yok. Görseniz, çocuğum görse, annem görse, kız kardeşim görse, sanki o kartlar elimden gidecekmiş gibi, ipin ucu elimden gidecekmiş gibi hissediyoruz. Yani her şeyi e, iç kafamızda halledip işte kafamı yastığa koyduğumda bugün böyle oldu, bunu böyle yaparım, yarına şöyle olur gibi düşünüyorum. Ama e, sen kız arkadaşınla dertleşebiliyorsun ama ya da annenle diyelim, hadi annenle. Ben babamla dertleşemeyebilirim çünkü iki erkek zaten az konuşan varlıklar olduğu için ortaya bir sonuç çıkmıyor.
Hı hı.
Genelde erkekler dertleşirken hani takma ya diye geçer.
Duygusal şeffaflık yok işte bence erkek zihninde ya da erkeklerin arasında.
Ne demek o?
Yani savunmasızlığı kabul etmek, savunmasız da kalabilmek.
İşte bunu işte bundan bahsediyorum.
Aha.
Sanki bunlar yani benim kafamdan geçenleri bilsen sanki ben güçsüz, savunmasız, aciz, işte ne bileyim evin erkeği olmayan işte o tarz bir insanmışım gibi hissediyorum ben.
Hı hı. Aha. Peki şu an anlık bir soru soracağım. Sence de eee, ilişkilerin, kadın erkek ilişkilerinin bu şekilde olmuş olması problemleri daha da zorlu bir hale getirmiyor mu o zaman? Çünkü kadın diyor ki lütfen şeffaf ol ve duygusal şeffaflığı yakala. Bir derdin olduğunda söyle, eve canın sıkkın geliyorsun ve benim gördüğüm tek şey suratı asık, sadece yorgunum diyen bir adam. Oysa ki belki iç dünyanda felaketler kopuyor, fırtınalar kopuyor, bir şeyler olmuş ama senin ortaya çıkardığın tek şey yorgunluk. Sonrasında bu yorgunluk bitmiyor zaten. Demek ki hayatındaki o fırtına dinmiyor. Günün sonunda kadın bir yerde bir bahaneymiş gibi algılıyor. Daha da sinirleri bozuluyor. Çünkü iki üç saatlik seans eşliğinde gezen, geçen konuşmalar gerçekleştiriyor. Neyin var, bak şöyle olacak, işte şunu yaparsak şöyle olur gibi gibi toparlayıcı bir yandan da yaklaşıyor aslında. Kadın zihni susmaz çünkü bu konuda. Susan bir zihin karşısında da tedirgin olur sıklıkla. Benim genelde zaten kadınlarda gördüğüm ve gözlemlediğim şey bu. Hatta bazen kendimde de. Susan zihin her zaman için tedirgin eder diye düşünüyorum. Çünkü ne var ne çıkacak altından bilmeyiz ve biz kadınlar bilmemeyi sevmeyiz zaten.
Siz zaten cevabını bilmediğiniz soruları sormuyorsunuz ki.
Doğru. Yani genelde tahmin ediyoruz zaten altından bir şey çıkacağını, işinin iyi gitmediğini ya da ailenle bir problem olduğunu ya da e, Kendi iç dünyanda bir bir şeyle savaştığını zaten genelde tahmin ediyoruz ya da bizle ilgiliyse bunu tahmin ediyoruz ama duymak istiyoruz. İşte sanki duymak için
Ama biz anlatmak istemiyoruz. Ne yapacağız?
işte çünkü çünküsünü bugün gerçekten erkek dilinden anlatıp erkeklere de eğer bir mesaj verebilirsem bunun böyle olmaması gerektiğiyle ilgili.
Olmuyor. Hayatım olmuyor. Şimdi benim maaşlı çalıştığımı varsayalım, tamam mı? Ve bir patronum var. Müdür, patron. Ee, bir şey oldu. Haksızlık yapıldı. Bir şey, bir şey yani. Bir X bir sorun.
Tamam. Aha.
Ben onu, yani kendi fikrimi söylüyorum tabii.
Aha.
Ben onu sana anlatsam da aynı, anlatmasam da aynı.
Heh, olayın özünde erkekler burayı kaçırıyor işte.
Bir dakika sözümü işte bak anlatamıyorum. Bak bir dur ki dinle.
<laughs> Anlatmak istediğimde.
Konuşturmuyorsun. İ- İki bölüm bak iki bölümü önceki videoyu dönün hiç konuşturma.
Tamam, bu bölüm ben.
En azından bu bölüm bir iki cümle yapabiliyorum.
Aynen. Bu bölüm susuyorum. Mikrofonu kapatmayayım.
Bak e, erkek şöyle düşünüyor. Şimdi, siz şimdi çok ayrıntıya takı- takılıyorsunuz ya. Biz sonuç odaklı gidiyoruz ya. Ben müdür bana kızdıysa ya da patronum kızdığı olaya odaklanıyorum.
Aha.
Ama siz uzatabiliyorsunuz, ayrıntıya giriyorsunuz, soru soruyorsunuz. Belki benim hiç takılmadığım konularda soru soruyorsunuz.
Hı hı.
Belki de e, daha çok yorulduğumuz için size anlatmak istemiyoruz. Bizi yormayın. Bizi yormayın.
İşte paylaşımın e, yorucu olduğunu düşünmeniz, paylaşınca bir şeyin değişmeyeceğini düşünmeniz ilişki içindeki derinliği.
Ama bizim be, bak ama benim yapım böyle. Bak benim yapım böyle. Sen anlıyorum, duygusalsın, benimle ilgilenmek istiyorsun ama ben sana derdimi anlatamam.
Evet. Aha.
Ben sana örnek veriyorum. Ee, işte kirada oturuyoruz diyelim. Kirayı ödeyemiyorum, param çıkışmadı diyemiyorum.
Diyemediğin için agresifleşiyorsun, eve geliyorsun, mutsuz bir adam oluyorsun. Hadi bir yere gidelim diyorum, cebindeki parayı bilmediğim için, zorlu bir süreçten geçtiğini bilmediğim için bir yere gitmeyi te- teklif ediyorum. Ne işimiz var orada, işte şuradan buradan özendin bir de gelip işte bana söylüyorsun ya da her hafta her hafta bir yere mi gideceğiz diye ters diyorsun. Günün sonunda olayı ben kendi üzerime alınıyorum. Aslında ilişkilerin bu kadar komplike bir hal almasının altında en çok bu yatıyor. İşte bunu anlatmaya çalışıyorum.
Ama güçsüz oluyoruz. Şimdi biz erkeğiz ve sürüdeki en güçlü erkek olmaya çalışıyoruz.
Aha, aha. İşte ben burayı şu başlıkla biraz birleştireceğim. Çünkü eee, eğer kişiler arasında o nitelikli sohbet dediğimiz o e, savunmasızlığı kabul edebilecek, yer yer güçsüz olduğu sahneleri de kabul edebilecek ve ilişkide gerçekten ben olabilecek bir parça bulabildiyse kadın erkek fark etmeksizin, zaten o erkek orada güçsüz olduğunu düşünmez çünkü birlikte güçlülerdir.
Birleştir hayatım.
Karşısındaki kadının e, onun parasına, onun yetemediği yerlere, patronundan yediği azar sonrasında yetersiz, güçsüz bir adam olduğunu düşünen bir kadın olmayacaktır zaten. Ve bunun tek bir yolu var. Arada o derin sohbeti gerçekleştirebilmek.
Kaliteli zaman mı?
Farkındaysan kaliteli zaman ve derin sohbet.
Kaliteli zaman ne?
Kaliteli zaman yedi yirmi dört birlikte olmak değildir demiştik.
Şimdi ben videoyu açarken, tamam ben videoyu aç, iki kere sözünü kestiğim için özür dilerim.
Daha önceki bölümlerimizde anlatmıştık.
Ben videoyu açarken şöyle bir cümle kurdum. Ee, sevgiliyken daha mı iyiydi? Aynı eve çıktık. Daha çok vakit geçirmemize rağmen daha da uzaklaştık.
Ha ha ha
Çok vakit geçirmek e, kaliteli vakit geçirmek midir? Sence e, kaliteli vakit geçirmek nedir?
ha.
Kaliteli vakit geçirmiyorsak ne yapmamız lazım?
Şimdi şöyle, bence sevgiliyken zaten e, daha iyi olmasının nedeni falanca bir saatte buluşuyoruz, filanca bir saatte artık eve gitmemiz gerekiyor ya da diğer gün iş var, birbirimizle kalamıyoruz ya da ailelerimizle yaşıyoruz. O sürenin kısıtlı oluyor olması zamanı daha kaliteli geçirme isteğimizi artırıyor. Ama evlilik bir yerde bir e, konfor alanı haline geldiği için ne de olsa her gün birlikteyiz, ne de olsa her akşam aynı evdeyiz ve bugün yapmazsak yarın yaparız, yarın yapmazsak diğer gün yaparızla birlikte sürekli her şeyin ertelendiği ve biraz daha savsaklandığı bir dönem oluşturuyor. O yüzden yedi yirmi dört birlikte olmak değildir aslında. O anın kıymetini bilerekten, o anı da sınırlı bir süreye tabi tutarak birlikte zaman geçirmekten bahsediyorum. Yani bu da aslında ilişkideki o derinliği sağlayacaktır. O bağlanma stillerimizde daha kaçıngan ve daha kaygılı bir yerden yaklaştığımız kısımları sağlıklı bir yerden derinleştirecektir diye düşünüyorum. Hani karşımızdakini sonsuz bir varlık, sonsuz bir ilişki olarak görüp e, savsaklamaktansa tam tersi, e, şu an buradayım seninle ve sana sadece ne yaptın, nasıl gidiyor demek yerine geçenlerde şöyle bir durum yaşamıştın, ne hissediyorsun demem gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki bir şey sorabilir miyim? Milyonlarca erkeğin merak ettiği, evet konuyu değiştiriyorum.
Burada bile duygulardan kaçan bir <laughs> erkek var. Burada bile duygulara temas edemiyor.
Milyonlarca erkeğin merak ettiği bir soruyu sorabilir miyim?
<laughs> Tabii ki.
Senin bir şeyin var.
Aha.
Ya da dur, benim bir şeyim var. Ya da benim bir şeyim yok. Dur, soruyu da değiştirdim. Benim bir şeyim yok.
Tamam.
Bana diyorsun ki, yani yorulmuşum, günün yorgunluğu. Diyorsun ki neyin var hayatım? İşte falan filan. Diyorum ki hayatım bir şeyim yok. Sen de tamam diyorsun. Bir şeyim yok çünkü. Neden sana sorduğumda bir şeyim yok diyorsan kesinlikle bir şeyin var.
Neden bir şeyin varsa bana bir şeyim yok diyorsun?
Bir kadın bir şeyim yok diyorsa kesin zaten trip atıyordur, bir şey vardır ortada. Bir erkek bir şeyim yok diyorsa bir şey vardır. Aslında biz tam tersi.
Ya bu ne saçma bir hayata bakış açısı.
Bu şekilde ama yani şöyle.
Bir şeyin varsa de ki hayatım bir şeyim var.
Heh, aynısını tamam.
Bir şey, bir sorun yoksa de ki biz bir sorunum yok.
İşte bu bölümde ben bunu tartışıyorum. Yani kadın için de erkek için de fark etmez. Derin bağı kurmayı engelleyen şeylerden biri bu zaten. Yani biz ilişkileri artık o kadar yüzeysel yaşıyoruz ki. Eş, sevgili vesaire hiç fark etmez. Hepimiz eve girip rutinimizi gerçekleştirdikten sonra herkes bir koltukta, telefon elde, uyunacak saati bekliyoruz. Sabah uyanıp işlere gidiyoruz. Akşam kısıtlı bir şekilde birbirimizi görüyoruz ya da ayrı evlerde yaşayan kişiler telefonla ya da görüntülü sohbet eşliğinde görüşmeler sağlıyorlar. Oradan film izliyor, diğeri diğer yerden film izliyor. Uzaktan bir şeyler yapmaya çalışıyorlar gibi gibi. Şimdi durum böyleyken farkındaysan birçok şey artık sistemin de getirdiği düzene bakılacak olursa çok yüzeysel. Biz o yüzden bir kişiye nasıl hissediyorsun, ne, ne hissediyorsun, nasıl bir duygu var demeyi unuttuk. Hatta belki de hiç öğrenmediğimiz için bu noktadayız. Benim size üzerine vurgulamak istediğim şey bu aslında. Biraz karşımdakinin ne yaptığını sormaktansa, ki zaten bugün ortalama değerde bir kadın bir erkeğe ne yaptın, günün nasıl geçti diye sorduğunda ne yapayım işte çalıştım, iş güç diyor ve ötesini duyamıyor. E öyleyse hani ne yaptığının yerine ya bugün sana kendini kötü hissettiren bir şey mi oldu? Varsa benimle paylaşabilirsin, seni güçsüz görmeyeceğim.
Olmadı. Olmadı. Mesela ne anladım bundan?
O, o olmamıştır o.
Olmadığını anladım değil mi?
Olmamıştır öyleyse.
Peki ben sana sorayım.
<laughs>
Hayatım bugün seni kötü hissettiren ne oldu? Bir sorun mu var?
Bunu soruyorsam muhtemelen suratımdan falan bir şekilde jest ve mimiklerimden anlaşılır.
Evet. Tamam.
Anlatırım. Konu seninle ilgili değilse olmadı.
Hayır. Sen de olmadı diyorsun. Ama ben biliyorum ki bir şeyler olmuş.
İşte ne?
Bilmiyorum. Sen gece benim rüyamda seni aldattığımı da görmüş olabilirsin.
Tamam.
Ben senin gece rüyanda gördüğün kötü rüya yüzünden niye senden özür diliyorum?
Evet.
Ne evet?
Evet.
Evet cevap ver.
Evet.
Neden? Neden? Kaliteli vakit geçirmek istiyorum. Sana sorduğum sorunun cevabını alamıyorum. Neden?
Böyle. Bizim de zihnimiz böyle.
Niye kaçıyorsun?
<laughs> Böyle buna cevap, buna başka bir bölümde cevap veririm ben.
Evet, kaliteli, kaliteli vakit geçiriyoruz.
Buna başka bir bölümde cevap vereceğim. Şimdi aktif dinleme ve anlamaya çalışma diye de evet dinliyorum.
Aktif dinleme işte. Aa, dinle, evet.
Dinledim.
Peki.
Cevap vermek istemiyorum.
Peki ne güzel. Kaliteli vakit geçirmenin bir örneğini gördün.
Az önce ne yaptık aslında? Sen beni köşeye sıkıştırdın, bense duygularımdan kaçtım. Biraz da aslında bunu yapıyoruz biz. Ee, cevabını bildiğimiz ama cevabından kaçtığımız, biraz sonra belki tartışma oluşacak ya da belki işte değersiz görüleceğim ya da e, güçsüz görüneceğim sahnelerde kadın erkek fark etmeksizin hep bir yerlerden bir şekilde kaçıyoruz. İşte tam burada belki de e, o Karşı tarafın bakış açısına geçip, "Aa, bir dakika ya, bu durumu ben bir de senin gözünden dinlemek istiyorum" diye yargıları devre dışı bırakarak daha sağlıklı bir e, konuşma stili belirlersek belki de hiç problem kalmayacak ve karşı tarafın derinleşmesine imkan tanımış olacağız. Çünkü bazen itiraf etmek istiyorum ki e, duygusal olarak derinleştiğimiz yerlerde pişman olduğumuz için de duygularımızı saklıyoruz. Bir duygumdan bahsediyorum, hop bir tartışmada karşımda çıkıyor. Ya da bir duygumdan bahsediyorum, hop diğer hafta biri gelip başımı okşuyor. Ya da daha beni yetersiz görüyor, acınası vesaire vesaire. Bizim e, gibi kültürlerde duyguya o kadar yer yok ki biz duygularımızı ifade ettiğimizde ya kurban psikolojisine girmiş oluyoruz, ya kendimizi acındırmış oluyoruz, ya birileri için güçsüz olmuş oluyoruz. Hep bir şey oluyoruz. Oysa ki yani o kadar bilişsel sistemimizde doğal bir serüven ki duygular, ki bizi belki de düşünmekle birlikte duygu ve düşünce dediğimiz kısımda birçok canlıdan ayıran bir özellik. Ama temelde hepimiz bunu reddediyoruz.
Peki ne yapalım? Yani e, şu ana kadar yanlış iletişim kurmuş çiftler sence ne yapsın? Böyle bir beş cümlede özetler misin? Sağlam bir beş cümle.
Birincisi, sağlam bir beş cümle kuracağım şimdi.
Beş madde olmasına gerek yok.
Tamam. Anlık düşünüyorum.
Ama beş cümle ya da dört.
Tamam. Anlık düşündüğümde bir, bence görmek. Ee, eve neyin girdiğini, neyin geldiğini görmem gerekiyor. Ee, sadece eşim ve sevgilim değil, onunla birlikte onun problemleri, onun güçsüz tarafları, onun onu yenilmez olarak gördüğüm noktalarda yenildiği birçok nokta gibi gibi. Eve geleni görmem gerekiyor. Kadın erkek fark etmez. İkincisi, gördüğümü gördüğüm gibi yorumlamamam gerekiyor ve sormam gerekiyor diye düşünüyorum. Duyguları da sormam gerekiyor. Şunu ne yaptın, bunu aldın mı, bunu sattın mı ya da bunu buraya bıraktın mı değil de gerçekten biraz hislerden ve duygulardan acımadan, kendi duygularımızı karıştırmadan karşı tarafa bir şeyler sormamız gerekiyor diye düşünüyorum.
O zaman şöyle yapalım mı?
Bunu yaparken göz temasını kaçırmamamız <laughs> gerektiğini düşünüyorum.
Şöyle yapalım. Sormamız gereken sorular var ya bizim odada konuştuğumuz danışanlarla.
Evet.
O sorular için şu an bitirelim bence.
Tamam.
Öyle bir karar alalım reji. Ee, bir sonraki videoda sadece soruları konuşalım.
Anlaştık.
Anlatmayalım, sadece sorular olsun.
Hatta test gibi olsun bu.
Tamam, bu hafta tamam bu hafta bu videoyu izleyenler bir hafta boyunca beyin fırtınası gerçekleştirsin.
Soru cevap gitsinler.
Sonra bir de sorulara cevap versin.
Anlaştık.
Tamam.
Hem de duygusal bağı e, kurabiliyorlar mı, derinleşebiliyorlar mı ilişkilerinde, yoksa çok yüzeysel bir e, yerden mi gidiyorlar? Erkek aman ben güçsüz olurum, kadın aman her şeyimi bilmesin diye mi yaklaşıyor? Bunları da kendi ilişkilerinde görmüş olurlar diye düşünüyorum.
Düşünüyorum.
Biz bu kadar sabırsızca davranırken bence e, sizin de abone olup bize destek vermeniz gerekiyor. E, siz abone olup yorum yaptıkça biz gerçekten motive oluyoruz ve mutlu oluyoruz. E, bir şey kazanmıyoruz ama bu bizim motivasyonumuzu arttırıyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.